Peygamber Efendimiz Miraç mucizesini bizzat kendisi anlattı. Ashabına Miraç'ta gördüklerini ve neler yaşadıklarını anlattı. Peygamber Efendimizin Allah'la konuşması ve orada geçen diyaloglar tüylerinizi diken diken edecek. İşte Miraç hakikati. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına Miraç'a götürüldüğü geceden anlatarak şöyle diyor. Ben Kabe'nin avlusunda hatim kısmında orada yatıyordum. Bir rivayette şu da var, uykuyla uyanıklık arasındaydım. Derken bana birisi geldi. Şuradan şuraya kadar göğsümü yardı. Bu sözüyle boğaz çukurundan kıl biten yere kadar olan kısmını kastetti. Kalbimi çıkardı. Sonra bana içerisi imanla ve hikmetle dolu altından bir kap getirildi. Kalbim çıkarılıp su ve zemzemle yıkandı. Sonra içerisi imanla doldurulup tekrar yerine kondu. Sonra merkepten büyük, katırdan küçük beyaz bir hayvan getirildi. Bu Burak'tı. Ön ayağını gözünün gittiği en son noktaya koyarak yol alıyordu. Ben onun üzerine bindirilmiştim. Böylece Cebrail aleyhisselam beni götürdü. Dünya semasına kadar geldik. Kapının açılmasını istedi. Gelen kim denildi. Cibril dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed aleyhisselatu vesselam dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi diye soruldu. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliştir denildi. Derken kapı açıldı. Kapıdan geçince orada Hazreti Adem aleyhisselamı gördüm. Bu babanız Adem'dir. Selam ver ona denildi. Ben de selam verdim. Selamıma mukabele etti. Sonra bana Salih evlat hoş gelmiş, Salih peygamber hoş gelmiş dedi. Sonra Hazreti Cebrail beni yükseltti ve ikinci semaya geldik. Kapı açıldı. Kapıyı çaldı. Bu gelen kim? Denildi. Ben Cibril'im dedi. Beraberindeki kim? Denildi. Muhammed dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi? Denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş dediler. Derken bize kapı açıldı. İçeri girince Hazreti Yahya ve Hazreti İsa aleyhisselamla karşılaştım. Onlar teyzeoğullarıydı. Hazreti Cebrail